Merhabalar, ben Burcu Topuz. Adaçağı Peyzaj'da peyzaj mimarı olarak çalışıyorum. Bugün size arkadaşımızın sorularını cevaplayacağım. Şimdi öncelikle dünyada birçok bitki var. O yüzden bu bitkileri tanımlamak ve öğrenmek adına elbette ki sınıflandırma şart oluyor. Bu sınıflandırmayı da tabii ki neye göre yapıyorlar? Bitkinin yaprağı, boyu, ailesi, hangi familyadan geliyor ya da büyüme şartları gibi birçok etkenden kaynaklı bir sınıflandırma yapılıyor. Daha sonra bunun ailesi, cinsi, türü şeklinde değişerek sınıflandırma tekrar aşağıya doğru iniyor. Bitkinin kökü topraktan alması gereken suyu ve minerali almasını sağlar. Gövde hem dik durmasını sağlarken hem de aldığı suyu ve minerali iletir çiçeğe ve yaprağa. Yaprak fotosentezin gerçekleştiği yerdir. Enerji üretimi orada gerçekleşir. Çiçek ise üreme organıdır. Bitkinin devamlılığı için önemli bir organ. Fotosentez bitkiler için yaşam kaynağıdır. Çünkü kendisi için enerji üretmesi gerekiyor. Enerji üretirken de bunu fotosentezle yapıyor. Fotosentez yaptığında bitki hem kendisini beslerken, kendisi için besin üretirken hem de bizler ve diğer canlılar için oksijen üretir. Peki nedir bu fotosentez dersek eğer, bitki güneş ışığından ve karbondioksitten faydalanarak suyu da birleştirerek ortaya bir oksijen açığa çıkartıyor. Oksijen de tabii ki hem kendisi için hem de biz diğer canlılar için enerji kaynağı. Bitkiler hayatta kalmak için akıllı uyum stratejileri geliştirmiştir. Bunlardan çevre koşullarından kuraklık, aşırı sıcaklık ve zararlı çevreden gelen zararlı böcekler için farklı farklı şeyler üretir bitkiler. Mesela kuraklık için kendi yapraklarını küçültebilir ya da aşırı sıcaklarda su verimini kaybetmemek için belli saatlerde gözeneklerini küçültebilir. Onun dışında çevreden gelen zararlı böceklere de toksik maddeler üretir. İklim değişikliği, sıcaklık artışı, kuraklık ve aşırı hava olayları bitki türlerinin yaşam alanlarını daraltıyor. Tarım, ormansızlaşma gibi insan etkileri de doğal ekosistemi bozuyor. Peki botanik bilimi bununla ilgili neler yapıyor? Öncelikle nesli tükenmekte olan bitki türlerini belirliyor. Daha sonra tohum bankalarına bu nesli tükenmekte olan bitkileri bildirip üretime geçmesini sağlıyor. Ve ondan sonra üretip doğaya geri kazandırmaya çalışıyor.